Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda Dogecoin'e bakacağız. Dogecoin'i inceleyeceğiz. Bunun haricinde Dogecoin'in ile ilgili bir takım yeni haberler var arkadaşlar. Bunlara bakacağız. Neden fiyat ani bir şekilde yükseliyor? Bunu inceleyeceğiz. Elon Musk ve Vitalik Buterin ile ilgili bir takım iddialar da var. Buna dönük haberler var. Bunları bu videoda sizlerle paylaşacağım. Videoya devam etmeden önce sizden ricam, kanala destek olmak adına abone değilseniz kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmanız. Şimdiden göstereceğiniz ilgi, alaka ve destekler için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Evet, Dogecoin'e öncelikle genel verilere bakalım. Hızlı artışı inceleyelim arkadaşlar. Son 24 saatte %7.38'lik bir değer kazanımıyla an itibariyle 0.087 ile işlem görüyor. Aynı şekilde arkadaşlar Bitcoin'e göre %7.53, Ethereum'a göre ise %7.67'lik bir değer kazanımı söz konusu Dogecoin ve an itibariyle de sürekli bu artış devam ediyor. Volüm, hacim son 24 saatte %75.5 arttı. 775 milyon gibi ciddi bir hacim gerçekleşti. Bu arada yine birim fiyatının artmasıyla beraber %7.34 market değeri de artarak 11 milyar 532 milyon gibi bir market değerine ulaştı ve CoinMarketCap verilerine göre 8. sırada Dogecoin market büyüklüğü açısından. 24 saatlik hacmin market değerine oranı da arkadaşlar %6.8, oldukça makul bir değer. An itibariyle alımla ilgili bir baskı olduğunu görüyoruz ve yukarı yönlü grafiğin devam edeceği şeklinde bir takım öngörüler söz konusu. Evet, gelelim diğer konuya. Evet, neden hızlı bir şekilde artıyor? Buna bakalım. Bu arada arkadaşlar bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Genel bilgileri sizlerle paylaşıyorum piyasadaki, aynı zamanda güncel yerli ve yabancı kaynaklardan yayınlanmış olan bir yine haberleri sizlere sunmaya çalışıyorum. Bunu da uyarı olarak hatırlattıktan sonra videoya devam edelim. Dogecoin an itibariyle uçuşa geçti. Elon Musk ve Vitalik Buterin'in bunda etkisi olduğu söyleniyor. Doge fiyatı hızla artıyor. Mantıklı olmasa da bu hareketin acaba sebebi ne şeklinde yatırımcılar meraklı. Yatırımcılar sürprizlere hazırlıklı olmalı diye düşünüyorum. Piyasa değerine göre en büyük meme token olan Doge bugün ortaya atılan bir iddianın ardından yaklaşık %10 civarında artmış oldu. Popüler meme token dünyanın en zengin ismi Elon Musk daha önce birçok kez Dogecoin için desteğini söylemişti. Hatta kendini Doge Father olarak tanımlıyor ve şaka olarak başlayan Dogecoin'in gelecekte daha iyi bir konumda olacağını düşündüğünü söylüyor. Peki bugün ortaya attığı iddia ne? Dogecoin neden yükseliyor? Gokhshtein Medya'nın kurucusu David Gokhshtein bugün dayanağı olmayan bir iddiayı ortaya attı ve Doge adeta bunu bekliyormuşçasına yükseldi dedi. Gokhshtein, Ethereum kurucu ortağı ve Twitter patronu Elon Musk'ın Dogecoin'i yükseltmek için güçlerini birleştirmesini ve birlikte çalışmaya başlamasını beklediğini takipçileriyle paylaştı.
Hepimizin Vitalik ve Elon'u Doge üzerinde birlikte çalışırken göreceğimizi hissediyorum diyor. Ethereum'un kurucu ortağı daha önce Dogecoin'in POS makinesine geçmesinin iyi bir fikir olabileceğini söylemişti. Ancak daha fazlası yok. POS'a geçişten Dogecoin'in Trail Map'inde de bahsedilmekte. Nitekim Vitalik yalnızca Ethereum'un bir gözlemcisi ve ortak oluşturucusu olarak değil, aynı zamanda 2021 yazında katıldığı Dogecoin Vakfı'nın bir üyesi olarak da bu tür önerilerde bulunmaya yasal olarak hak sahibi olabilir. Ancak geliştirme noktasında Elon ile birlikte attığı herhangi bir adım bulunmuyor arkadaşlar. Dogecoin ve Elon Musk'la ilgili yine bir takım iddialar var. Dogecoin ve Elon Musk hakkında bugüne kadar sayısız spekülatif iddia ortaya atıldı. Bugün iddialara Vitalik Buterin de dahil oluyor. Doge da daha önce Dogecoin'in daha iyi bir noktaya gelmesiyle alakalı bir paylaşım yapmıştı. Ancak son paylaşımın üzerinden bir yılı aşkın süre geçti. Elon şunları söylemişti. Sistem işlem verimliliğini arttırmak için Doge geliştiricileriyle birlikte çalışıyor. Potansiyel olarak umut verici demişti. Bu paylaşımı 13 Mayıs 2021 tarihinde yaptı. Gokhshtein'e göre Musk'ın bir şaka olarak başlayan Doge'u ciddi bir şeye dönüştürmek istemesi, yatırımcıların da bu tarz iddiaların ardından hızla yükselen fiyat taraflarının bunu inkarıyla tersine dönebileceğini bilmelidir diyor. Vitalik veya Elon dayanaksız iddiaları yalanlarsa Doge için hızlı bir düşüşün olabileceğini öngörebiliriz arkadaşlar. Genel durum bu şekilde. Önümüzdeki dönemde yine bu haberlerin dayanağının olup olmadığını hep birlikte göreceğiz. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım Dogecoin'de yatırımı olan veya yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde bu bilgiler işlerine yarar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.